Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Meslek ve Sanat Eğitimi Kursları'nın el emeği göz nuru eserlerinden oluşan sergilerin üçüncüsü Gölcük'te açıldı. Gölcük'teki görkemli sergi açılışına katılan Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, KO-MEK büyük bir eğitim kurumu olmasının yanı sıra artık ailenizin de bir parçası dedi.
KO-MEK el emeğinden oluşan sergilerinden birini Gölcük'te açtı. Açılış öncesinde KOMEK'in müzik branşı usta öğreticileri verdikleri mini konserle konuklardan büyük alkış aldı.
Şimdi sen de gidersen böyle, kim çeker nazımı söyle.
Sergi açılışında bir konuşma yapan Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, KOMEK'i ailelerin bir parçası olarak nitelendirdi.
En büyük bir eğitim kurumu sizin kurumunuz, sizin sizin ailenizin bir, bir bölümü. Burada öğrencilerimizden, kursiyerlerimizden aldığımız, edindiğimiz intiba gerçekten KOMEK'imiz seviliyor. Diyorlar ki kardeşlerimiz, başkanım biz burada aile ortamında çok sıcak bir yuva gibi hem öğreniyoruz, hem eğleniyoruz, hem güzel vakit geçiriyoruz.
Üniversitesi'yle, Halk Üniversitesi'yle iki yüz seksen bin insan.
Açılışta Gölcük Belediye Başkanı Mehmet elli beş de bir konuşma yaptı.
İyi ki varsınız değerli başkanım. İyi ki var Büyükşehir. Evet, KO-MEK yetkililerini de gönülden kutluyorum.
Ya Allah, Bismillah.
Konuşmaların ardından Kocaeli Büyükşehir Belediye Başkanı İbrahim Karaosmanoğlu, protokol üyeleri ve kursiyerlerle birlikte kurdele keserek sergi açılışını gerçekleştirdi. Başkan Karaosmanoğlu ve protokol açılışın ardından sergiyi gezerek ürünleri inceledi.
Anadolu Gençlik Derneği üyeleri Kocaeli Üniversitesi Umuttepe Kampüsü'nde Ayasofya'nın ibadete açılması için imza topladı. Zincirler